Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıkta da gördüğünüz üzere okuldan sonra vlog çekiyorum arkadaşlar. Uzun süredir YouTube'da yoktum. Yani YouTube'da vardım ama video atamıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, bugün okuldan sonra yaptığım şeyleri sizinle birlikte paylaşacağım. İşte üstümü falan değiştireceğim arkadaşlar. Okuldan yeni geldim. Yani geldim pek olmadı. Üstümde şöyle bir şey vardı. Altımda da böyle bir pantolon vardı. Şey diyeceksiniz şimdi. Ee, okula sen böyle mi gidiyorsun diye. Evet arkadaşlar, ev kombinim böyle bu şekilde oldu. Üstümde şöyle bir hırka var. İçimde böyle bir body var. Sonra şöyle bir tight'ım var. Ve böyle çoraplarım var arkadaşlar. Bence tam bir ev kombini oldu. Birazdan da saçımı yapacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte saçımı yapacağım. Saçım aslında böyle örgülü ama şu örgüsünü açacağım. Çok güzel topladı annem buradan ama şu örgüsü açıldı biraz. Ondan onu tekrar ben öreceğim. Ya da böyle kalacak, bilmiyorum, ikisinden birisi. Böyle kıvır kıvır oldu. Biraz tarayacağım. Bu arada bu tarak annemin. Benim de var ama şu an aşağıda ve almaya üşendim. Evet. Şimdi şu spreyi sıkacağım arkadaşlar. Bu arada bunu alın, çok güzel. Önermiş miydim bilmiyorum. Ben çok beğeniyorum bu spreyi çünkü hem kokusu zaten çok güzel hem de yumuşacık yapıyor saçı. Hem de kolay taranıyor. Yani bayağı özelliği var. Zaten arkasında da yazıyor. Besleyici kolay tarama spreyi. Böyle. Açtım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu an koltuğa kuruldum ve Craig'in Krallığı izliyorum. Arkadaşlar şu an enerjimi atmak için drip yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an benim farklı bir odada görüyorsunuz. Çünkü bugün burada ders yapacağım. Ee, şu an burası abimin odası. Ve çok güzel güneş görüyor. Bu güneş görmesi benim çok hoşuma gittiği için burada ders yapmaya karar verdim. Ama izin almadım. Umarım kızmaz. Evet, böyle. Kamerayı da o kadar güzel bir yere koydum ki arkadaşlar. Yani görmeniz lazım. Bende de aynısından var. Ben de koyabilirim. Ama benimkisi çok dolu. Ne kadar güzel. Neyse. Şimdi bugünkü programımdan bahsedeceğim. Öncelikle bugün e, ajandamı dolduracağım. Böyle bu şekilde. Sonra e, Türkçe kitabından ve matematik kitabından ödevlerim var. Onları yapacağım. Öyle çok güzel olacak.
Şimdi ödevim bitti arkadaşlar ve tik atma zamanı. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir çünkü burnum tıkalı birazcık. Ve attık. Ee, attık. Şarjım azaldı ve telefonumu şarja takacağım. Tahmin edin kimin şarj aletiyle? Abimin. Evet, abimin şarj aletiyle şarja takacağım ve onun odasında. Evet arkadaşlar, şimdi derslerim ve ödevlerim bitti ve odamı toplayacağım. Odamı topladıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an böyle yatıyorum ve o kadar çok mayıştım ki anlatamam size. Böyle çok mayıştım yani. Gözümü kapatsam uyuyacağım gibi bir şey. Arkadaşlar biliyorsunuz ki size demiştim ki çok mayıştım, çok uykum var. Ondan sonra arkadaşlar gö- kapattım gözlerimi ve şu an açtım. Saat kaç? on sekiz elli beş geçiyordu galiba. altı elli beş geçiyor, yedi gibi bir şey. İşte şimdi üstümü değiştireceğim, bir yere gideceğiz arkadaşlar misafirliğe. Öyle uyudum. Arkadaşlar şu anda böyle yatıyorum. Normalde ben de gidecektim. Ama hem çok öksürdüğüm için hem de yani yorgun, kötü olduğum için gitmedim. Çünkü orada büyükler olacaktı. Öyle şu an Rafadan Tayfa izliyorum. Evet arkadaşlar, artık videoyu kapatma vaktimin geldiğini düşünüyorum. Kanalıma şuradaki butondan abone olup şuradaki butondan like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.